Sesi seviyorum arkadaşlar, ben Sutort. Bugün sizlerle birlikte Herobrine de, ne dedi? Unuttum lan. Bugün size işte bunu oynayacağız. Parkur yeteneklerim. Oh, oh, oh yeah, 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 oh yeah. Oynadığım oyun Craft Rise. Craft Rise'ı indiremeyen kardeşlerimiz varmış. Craft Rise Mobile'de çıktı herhalde. Ama çıkacak. Bak adam hile. Çok ayıp. Çok ayıp. Hayır, parkuru bitirdim. Sonunu gösterecektim size. Sonu, sonu böyle arkadaşlar. Parkur, parkur sonu. Herobrine diyor. Arkadaşlar, Herobrine bizi kaçırdı. <coughs> En çok puan hayatta kalır diyor. Geriye kalan herkes cehennem, cehennemde öldüreceğim. Hadi başlayalım. Slime. Gelme, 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 gelme. Aa, buldum. Ne yapacağımı buldum. Gelme, sakın gelme. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Gelmeyin, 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 gelme, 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 gelme. Düşürdüm. Ağla, ağla, ağla. Gelme, gelme, gelme. Zamanla, zamanla. Hakika koko. Sadece koş. Ne oluyor? Hayır. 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 Bug, bug var. Bug var. Bug var. Bug var. Bug'ını yiyeyim. Bug var ya. Bu çok zor ya. Bak bak. Bak bak. Beni cehennemde öldürecekmiş. Bak öldürürsün. <laughs> Korktum ya. Sadece merdiven zibresine uğraş. Ya vuruyorlar ya. Maymunlar. Kimse kimseye vurmasın. Ya bana niye vuruyor? Tutundum. Ağla ağla. Sütü sağ ve iç. Bu en kolay olabilir. Verilen günün üzerinde dur. Beyaz gün pembe. Mormuş. Pardon. Uh, korktum. Turuncu. Beni niye cehennemde yakıyorsun ya? Ben çok yakışıklı bir bireyim. Okları bitir. Bitti. Ölmedim. Kardan adam yap diyor bize. Hemen kardan adam. Ya hani cehennemde yakıyordun bizi? Kar ne alaka? Kırdım. Seni var ya. Seni var ya. Renk maçı. <laughs> Orta kırmızı, ortası kırmızı, kırmızı yeri boya. Kırmızı yeri boya. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı, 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 kırmızı. Ya bak ortaya Yapıyorlar? Kır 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 kır. Allah, Creeper'dan kaç. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Lava atla. Ladin onların kır. Ladin hangisi? Ladin hangisi? Mavi olan kır. Mavi, mavi. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Öldü. Ne borsa? Benim sesim açık değil. İlk ben tıkladım bu arada. Ya diri ya. Sumo. Sumo, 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 sumo. Geç lan geri. Burada ortada duracaksın. Sumo bit artık. on dört saniye var. on dört saniye boyunca şuradayım. Git lan. Git lan buradan. Top gibi sektiriyorlar beni. Çok köşelere gitme. Bak bak. Ne ne vuruyorsun lan? Hedefe isabet. <laughs> Oha. Parkur yeteneklerim bu kadar da iyi değil ama. Hayır yani söylerim biliyor musun? Tahta dedi. Ben T N T mi taşıyorum? Hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Ben yoruldu. T N T taşımıyorum. Savaş. P V P'de ben varım arkadaşlar. P V P, P V P, off, off, off. P V P'de P V P'miş ha. Bak bak bak. Of, çüş çüş çüş. Sakin ol, sakin ol ya. Öldüm. Senin dediklerini mi yapacağım ben? Ne oldu, ne oldu? Yapmıyorum lan. Ya bırak. Kırdım. Ya nasıl ya? Ya başlarım böyle şey ya. Ben kırdım. Ay hadi. Nerede bu elmas? Nerede lan elmas? Ya elmas falan yok. Öldürdüm. Öldürdüm. Bit, bit artık, bit artık. Öldürdüm.
Hayır. Tuttu kalbimi içten sevgi. Hadi ya. Daha zor bir şey yok mu lan? O zaman bir şarkı, bir şarkı, bir şarkı, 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 şarkı. Buruştu bile, buruştu bile, bla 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 bla. Yaptım, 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 yaptım. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Beş tane olması gerekmiyor mu? Bunları böyle, bunu böyle, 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 böyle. Yaptım. <laughs> Çünkü ben çok yakışıklıyım. Pantaba. Kendi hareketlerimi yapıyorum. Tuttu kalbimi içten. Abo. Elinde ne oluyordu? Yapmıyorum lan. Hayır. Allah Allah'ım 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 gel. Arkadaşlar kaybettik. Herobrine bizi öldürdü. Olamaz, lava atıyor arkadaşlar. Olamaz. Bizi cehenneme götürüyor. Hayır. Arkadaşlar Herobrine'a kızdım. Beni bir kere daha oyuna alıyor. Gel lan bir kere daha. Au. Beni öldüremeyeceksin. Sumo. Kardeş. Shift. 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 Sen yine misin? Ben ortaya gidiyorum. Kimseye vurmuyorum. Kimse. Kimseye dedim. Prime açtım. Prime açtım. Ben sana vurdum mu lan? Bana vuruyorlar. Bana vuran sensin. Ya small diyeceğim bu adamı şimdi. Ya git lan. Adam bir vuruyor tamam mı bana? Bunun süresi falan mı var bak. Bir vuruyor uçuruyor adam. Beş tane tavuk. Bir. Ah git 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 git. Ya beş tane tavuk falan yoktu orada. Oğlum bir saniye, böyle bir yer var mı? Bak şuradan. La oğlum. Hemen.
Çık. Hadi. Elmas. Nerede lan bu elmas? Kır kır kır. Hayır hadi hadi hayır. Ya yok. <laughs> İçtim. Aman lazım ama. Tuttu kalbimi içten sikti beni. Sikti. Ortadan atıyorlar bana. Ya ne yapıyorsunuz? Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sadece koş. Koş. Ya bak var ama ya. Bir daha kıpırdamayacağım. Bak var arkadaşlar, bak. Herobrine'i şikayet edeceğim size. Durdu birden bak evet hareket edemedim. Hayır. Herobrine yine beni lava attı. Olamaz. Heh, tamam çıktı. Çüş. Ne ara öldürdünüz lan beni? Geldi beni içten sevdi beni. Bitti. Gel lan buraya, sen beni öldürmüştün. Lan sen beni öldürdün. Bu en kolayı bu arada. Boş sandalye, boş sandalye, boş sandalye. Buraya gelmiyorlar. Ya yok artık ama ben bunu nasıl bitireyim ya? Bak gel burada da yapamam. Gelme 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 gelme.
Gel lan. Örslerden kaç. Olamaz arkadaşlar. Havadan örs yağıyor. Siz de dışarınıza bakın. Bakalım örs yağıyor mu? Bende yağmıyor. Olamaz. Örs yağıyor. Renk maçı. Hemen her yeri maviye boyamam lazım arkadaşlar. Bak. Rakiplerim beni öldürüyor. Bak bak. Hep her taraf kıpkırmızı. Hemen hemen maviye boyayacağım hepsini. Hepsini maviye boyayacağım. Hepsini hem de hepsini boyayacağım. Tamam mı? Bak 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 bak. Lava atla. Hemen hemen. Ee, hayır. Lava atlamak istemiyordum. Söylenen bloğu koy. Toprak. Patlayıcılardan kaç. Hayır gelme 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 gelme. Bir şey söyleyeyim mi? Ha çi ça çi çi. Bir şey diyeyim mi? Heh, çalışmıyor burada. Hayır. Oo, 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 aa, oo, oo. Nasıl? T N T üretiliyor mu ki? Ha çi ça çoko. Ürettim, ürettim, vallahi ürettim. Son anda. <coughs> Ama bana turuncu çok uzak. No, iyi, iyi. Orta en kolayı. Adam aşağı düşüyordu. Tamam, beyaz. Antiba. Çüş! Nerede lan bunlar? Ah çiçek. Oh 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 oh. Ne yaptım lan? Arkadaşlar bak burada birbirini öldürmeye çalışanlar var. Bizim takım tek bir var. Biri var. Hah çift çok çift ni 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 ni. Bir saniye lan. Ah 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 çin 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 çin. Baş. İyi ben de aynı şey. Gelme lan. Gelme. Ya, ya hayır ya. Bak bu öldürdü beni. Adama vuruyorum. Adama vuruyorum. Adama vuruyorum. Vursana. İşlemiyor. Bir şey oldu. Vur şuna vur. Vur. Kaçma kaç. Oo. Kaç ya. Ha çi ça çi çi. Gel lan buraya. Vuracağım seni. Ha vuracağım vuracağım. Vuracağım. Oha ve satacaklar şimdi. Yeşil koy. Yeşil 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 yeşil. Huş odu. Huş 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 huş. Hayır. Kazananlar Burak ve bilmem ne. Hayır. Olamaz, beni lava atıyor. Bu kez seni affetmeyeceğim. Sonra görüşeceğiz Herobrine.